Merhaba arkadaşlar.
Gezdirsene. Geç önüne.
Ya ufak tefek kırıklardan boyadan önce bir daha geri.
Torlamalar yapılıyor mu? Torlamalar yapılıyor. Evet, Millet Kütüphanesi ve Gençlik Merkezi projemizin inşaatında incelemelerde bulunduk. Yüklenici firma yetkilisi arkadaşımızdan bilgiler aldık. Çok şükür inşaatımız sorunsuz bir şekilde devam ediyor. Hedefimiz 2023 yılının başlarında inşaat çalışmalarını tamamlayıp ardından da tefrişatını yaparak bu güzel eseri hemşehrilerimizin, gençlerimizin hizmetine sunmak. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi zemin katımız bir Millet Kütüphanesi. Okulların açık olduğu dönemde 24 saat hizmet verecek, öğrencilerimizin, vatandaşlarımızın kitap okuyabileceği, etüt yapabileceği, ders çalışabileceği, belli saatlerinde ücretsiz çay ve çorba ikramının olacağı çok güzel bir kütüphaneyi inşallah hizmete sunmuş olacağız. Yine birinci katta da gençlik merkezimiz var, sınıflarımız var, liseye hazırlık kurslarımız, İngilizce kurslarımız, matematik kurslarımız gibi talep doğrultusunda birçok gençlerimiz, öğrencilerimiz için kursları burada hayata geçireceğiz. Yine bununla birlikte de atölyelerimiz olacak. Sanat atölyesi, bilim atölyesi, deney atölyesi, müzik atölyesi, matematik atölyesi gibi bu atölyelerden de şehzadelerin gençleri, öğrencileri, çocukları istifade edebilecekler. Şu anda biz son kattayız. Arkamda gördüğünüz kule kısmında büyük bir toplantı salonu var. Yazar buluşmalarından okul aile birliği toplantılarına, sivil toplum kuruluşlarının etkinliklerine kadar birçok amaca hizmet edebilecek olan bir salon. Yine bunun paralel tarafında da kafeteryamız, mescitlerimiz, lavabolarımız mevcut. Burası da teras olarak güzel eserden istifade edecek olan gençlerimize inşallah hizmet etmiş olacaktır. Bodrum katımız var. Orada arşivimiz, depolarımız var. Her şeyi düşünülmüş bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Projelendirirken her şeyi hesap ettik. En ince detaylar dahi titiz bir şekilde düşünüldü ve hesaplandı.
İnanıyorum ki faaliyete geçtiğinde Şehzadelerin merkezinde, çok mahallemize yürüme mesafesinde ve çok güzel bir tesis olacak. Gençliğin nabzı inanıyorum ki burada atacaktır. Şimdiden tüm şehzadeler halkımıza, gençlerimize hayırlı olsun diyorum. Emek sarf eden tüm mesai arkadaşlarımıza, tüm çalışanlarımıza teşekkür ederim.
Mustafa dayı devleti.
Burası Ha.